Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi E S oynayacağız. Ya biraz sinirliyim. Sinirimi sonra açıklarım. Neyse oyunumuza geçelim. Hadi bak başla. Ha, neyse sinirimi anlatayım şimdi. Zaten zar zor bir, bir abone olurken ne güzel on bir abone olmuştum. on aboneye düştüm. Sinirim bu. Tamam, belki video atmıyorum diye on, on aboneye düşmüş olabilirim ama ne yapabilirim? Bazen telefon bende olmuyor. Benim suçum mu? Yoksa ben size her gün video atarım. Ya arkadaşlar sadece yirmi abone olmak istiyorum. yirmi olmak bile benim için mucizedir yani. yirmi abone ol-, olsam çok mutlu olurum. O yirmi abone olmak için altı ay harcaman gerekiyor. Ha, bu arada canavar bu katta. Oo, yedi tane bulduk bile. Bu arada neden yirmi tane topla diyor ki? otuz falan olsa daha iyi olurdu. Açtık mı burayı? Aha, vallahi bodrum katta. Yukarı kata koştur. Koş koş koş. Al şunu. Şunu da al. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı olmam gerekiyor. Hadi hadi hadi. Hadi ver. Hadi. Videoyu yetiştirmem gerekiyor. Oğlum ne ara geldi ya? Lan hadi gitsene.
Ya bunun gideceği yok. Yemin ederim gideceği yok. Ah aferin. Bir git be. Allah Allah. Şunu. Şunu şunu. Olmadı. Lan nasıldı? Ya olmuyor olmuyor. Hadi. Hadi hadi hadi. on bir tane topladık bile. Ha, geliyor. Aa, bodrum katta. Aferin lan. Hadi. Hızlı olmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Dışarıdan veletlerin sesi geliyor. Yani size gelmiyordur inşallah. Gelirse video bok gibi olur. Oh. Bak. Üst katı full temizledik. Hmm, bu şifre olabilir mi lan? Ama ne olacak ki? O gizli odayı açsam da oradan para vermeyecek ki. Çünkü bomboş bir oda. Ya bodrum kata inmiş. Üst kata çıksana. Çık. Oy. Seni mi bekleyeceğim ben de ya? Evet arkadaşlar, hala bodrum kattan inmedi bu. Şepelek maymun. Lan in, in. Onu avradım. İndi. Yukarı kata çık kardeşim. Yukarı kata çık. Allah aşkına yukarıya çık. Yukarıya çık. Ya. <laughs> Ya oğlum niye bodrum kata iniyorsun? Evet arkadaşlar. Bu canavar hala alt katta mı? Allah'ım bana sabır ver ya. Ya arkadaşlar. Ah. Çık yukarı. Çık. Ah. Adamsın lan.
Hadi hadi hadi, hızlı olmam gerekiyor. Koş koş. Şurada var, şurada var, şurada var. Hadi. Çıkışı bul ve kaç. Çıkışı bul ve kaç. Çıkışı bul ve kaç. Hadi Allah. Koş. Koş. Lan koş. Bitti. Bu işte bu. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Videomu izlemeyi unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.